يا للي خليك على كيفك تملي، يا عيني يا لالي يا سيدي يا لالي يا روحي يا لالي، عيني يا لالي يا سيدي يا لالي يا روحي يا لالي. آهي آه آهي آه آهي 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 آه آه يا للي يا للي يا للي.
Zabbalinler bu bölgeye ilk yerleştiklerinde çatmalarda yaşıyorken daha sonra gecekondularda ve şu anki apartmanlarda düzensiz bir yerleşime geçtiler. Burada doğru düzgün bir su şebekesi ya da elektrik sistemi yok. Hello. Zabbalinler sabah 3.30'da işe başlıyorlar. İşe erkekler gidiyor ve şehrin bütün çöplerini topluyorlar. Geri döndüklerinde ise burada onları karıları, çocukları ve aileleri bekliyor oluyor. Burada eli iş tutabilecek yaşa gelen bütün çocuklar çalışıyor. Kadınlar, çocuklar ve yaşlılar da ayrıştırmaya başlıyor. Organik çöpler hayvanlara, her şeyi yok edebilecek potansiyeli olduğu için de domuzlara veriliyor. Metal, plastik gibi diğer ürünler de ayrıştırılarak geri dönüşüme kazandırılıyor. Zabalinlerin çok ilginç bir özelliği var. Şu an gelişmiş olan birçok Batı ülkesine göre çok daha fazla geri dönüşüm yapabiliyorlar. Bugün Batı ülkelerinde geri dönüşüm oranı %20, %25 iken Mısır'da Zabalinlerin yapmış olduğu geri dönüşüm %80, %85 oranında.
كيفك تملي يا عيني يا لالي يا سيدي يا لالي يا روحي يا لالي، عيني يا لالي يا سيدي يا لالي يا روحي يا لالي يا لالي يا لالي. خليك على كيفك تملي يا عيني يا لالي يا سيدي يا لالي يا روحي يا لالي، عيني يا لالي يا سيدي يا لالي يا روحي يا لالي يا سيدي يا لالي يا روحي يا لالي، عيني يا لالي يا سيدي يا لالي يا روحي يا لالي يا لالي يا لالي.
Zabbalinler burada doğmuş ve burada büyümüş insanlar. O yüzden çöpün içinde yaşıyor olmak onlara tuhaf gelmiyor. Hatta burada dinlerini çok daha özgür yaşayabildikleri için ve burayı güvenli bölge olarak gördükleri için buradan asla taşınmak istemiyorlar. Çünkü burada bir aradalar ve güçlüler. Zabbalinler çoğunlukla domuz çiftliklerine sahip insanlar. Çünkü organik çöplerin itlafı için domuzlara ihtiyaçları var ve aynı zamanda onlardan da besleniyorlar. Domuz gribi zamanında dönemin hükümeti domuzları itlaf etmişti. Ve bu da yaklaşık birkaç sene boyunca Kahire'nin bütün sokaklarının organik çöpler yüzünden aşırı derecede kötü kokmasına, tüm sokakların çok kötü bir şekilde çöplerle dolmasına sebep olmuş.
آه يا للي يا للي يا للي، خليك على كيفك تملي، يا عيني يا لالي يا سيدي يا لالي، يا روحي يا لالي، عيني يا لالي يا سيدي يا لالي.
Burası görüp görebileceğiniz en ilginç hediyelik eşya dükkanı. Çünkü buradaki hediyelik eşyaların hepsi geri dönüşümden kazandırılmış ürünler.
آه يا لالي.
Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olarak beni destekleyebilirsiniz.